Etiket Tofaş'ın birinci bölümünde karşınızdayız. Oyun böyle bir şey. Ben size yayınlamadan önce böyle şey yapmıştım. Biraz arabalarla modifiyesiyle oynamıştım. Türk arabaları var. Tofaş var. Broadway var. Türkiye'nin en sevilen Tofaş'ı ve Kuba motoru var. Böyle bir motor. Çok güzel. Ayrıca motorları falan modifiye edebiliyoruz. Köy kralı var. Sonra burada günlük ödüller var. Günlük ödüllerden para toplayabiliyoruz. Burada başka BMW'miz var. Başka motorlarımız da var.
Hüseyin Bey, kahveniz hazır.
Bunları almak için bazıları reklamla. Ben daha önce reklam gelmesin diye biraz yapmıştım. Böyle bir sürü araba var. Motor, kamyonet. Bir sürü kamyonet var burada. Güzel yani kamyonetler. Ben beğendim. Beğenenler yoruma yazsın. Oo, traktör de varmış. Yeni gelmiş galiba traktör. Başka. Güzel. Bence bu traktörle bir çıkalım. Oynayalım. Traktör köyde olur. Köye gidelim. Açılır şimdi. Hemen açılsa keşke. Heh, açıldı. Böyle ekranı değiştirebiliyoruz. Şarkı modumuz var. Size şöyle bir sesini dinleteyim.
Köyde şöyle bir turlayalım. Söyle unutmadan arkada diye römorkunu takarsanız traktörün kamyoneti falan seçerseniz oradan bir şeyler alıp gezebiliyorsunuz. Görev yapabiliyorsunuz. Çok eğlenceli bir oyun bence. Güzel de. Oo, devriyorduk ya. 50 like gelirse ikinci bölümü sizlerle olacak. Önceden de biraz video çekiyordum. Ama kimse beğenmiyordu. Yılmadım. Devam ediyorum. Lütfen Asil Pro kanalıma abone olun. Oh no no. Ne yapacağım ya? Kaldım böyle. Oo, traktörü geriden doldurabiliyoruz. Çok iyi, traktörden inebiliyor muyuz? Çok iyi, çok iyi. Ama traktör el frenini çekeceğiz. Durduralım şöyle. İnip bir bakalım ya. Güzel bir oyun. Şuradan görevleri falan alabiliyoruz. Bir bakalım. Bu ne? Sandalyeye oturup çay bile içebiliyoruz. Basalım bir çaya. Çok iyi çay bence. Çay iyi olmuş bence. Çay efekti mükemmel bir oyun ya. Herkese tavsiye ederim. Hemen Play Store'den Etiket Tofaş'ı indirmenizi tavsiye ediyorum. Çok mükemmel bir oyun. Ay. Lan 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 lan. Ya yine durduk ya. Arkadaşlar özür dilerim. Daha yeni oynamaya başladığım için biraz çok değişik oynuyorum. Özür dilerim herkesten. Olsun. Ya bu ne? Hep düşüyoruz.
Bir bakalım dörtlüler çalışıyor mu? İnip bir baksak iyi olur. Çünkü tam belli olmadı. O dörtlülerimiz tamamen çalışıyor. Neyse. Dörtlüleri şöyle kapatayım. Evet arkadaşlar. Bence güzel bir oyundu. Bu serinin devamı gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.